Bir elinizin verdiğini diğer eliniz bilmesin ahlakıyla çıktığımız bu hizmet ve yardım yolunda başka eller bu hizmeti sahiplendiği zaman bizim üslubumuz değişir. Efendim, depremin ilk gününden itibaren Türkiye'nin en hızlı şekilde örgütlenen bir meslek grubu olarak rafımızdaki ilaçlarımızla ve sipariş verdiğimiz depodan gelen ilaçlarımızla kendi imkanlarımızla, kendi araçlarımızla bu hizmeti size götürdük. Çadırlarımızı kendimiz kurduk. Ki bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Kendi satın aldığımız çadırlarımızla bu hizmeti size getirdik. İçindeki dolapları kendimiz temin ettik. Bu hizmeti eczacılar olarak sizlere bizler getirdik. Hastalarımızın erişemediği hayati önem taşıyan ilaçlara ise gerek telefonla gerek de kendi aramızdaki iletişimle bu ilaçları sizlere temin etmeye çalıştık. Bunları özellikle söylemek istiyorum. Çünkü biz bu hizmeti yaparken sizden veya herhangi bir kuruluştan teşekkür beklemedik. Ancak yaptığımız bu hizmetin başkaları tarafından sahiplenmesi bizi gerçekten üzdü. Bizler zor günlerinizde her zaman ilaç desteğini ve bu hizmeti Türkiye Eczacıları olarak kendi başımıza her zaman üstleniriz ve üstleneceğiz. Hepimize geçmiş olsun. Başımız sağ olsun.
Borcunuz ne kadardı?
Borcunuz yoktur.
Borcum ne kadar?
Borcunuz yok.
Borcumuz ne kadar?
Borcunuz yok.
Geçmiş olsun.
Borcumuz ne kadar?
Borcunuz yok.
Allah razı olsun.
Türk Eczacılar Birliği olarak size bu hizmeti sunmaktan gurur duyuyoruz. Her zaman yanınızdayız.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Kime teşekkür ediyorsun?
Devletimize, hükümetimize. Kimin yaptığını bilmiyoruz ama Allah razı olsun.
Türkiye Eczacıları olarak buraya geldik ve devletten bir kuruş destek almadan Türkiye Eczacıları yaptı bunu.
herkesten. Herkese teşekkür ediyorum.
Rica ederim.